Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere dijital fotoğraf makinesi alırken nelere dikkat etmemiz gerektiğini anlatan kısa bir video çekeceğiz. Bu daha evvelden benim almış olduğum bir dijital fotoğraf makinesi. Bugün malum şeyler cep telefonundan çıktı. Bazı özellikleri fotoğraf makinelerine yaklaştı. Fotoğraf makinesi gibi iyi çeken kaliteli fotoğraflar çekiyorlar. Ama halen dikkat ederseniz bugün düğün fotoğrafları olsun, başka fotoğraflar, manzara fotoğrafları olsun. Halen belli bir aşamada bu dijital fotoğraf makine hala kullanılıyor. Bunları alırken dikkat edeceğimiz hususlar nelerdir? Onlara bir bakalım arkadaşlar. Şimdi tabi alırken çanta vermiyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şöyle bir çanta alıyorsunuz eğer böyle bir şey vardıysanız. Sonra içinde gelen şeyler şöyle bir şarj aparatı arkadaşlar. Pili şarj etmek için. Daha sonra zaten şu askı aparatı kendisiyle beraber geliyor. Ondan sonra ben ekstradan bir lens daha almıştım. Ondan da bahsedeceğim size. En azından yeni başlayan arkadaşlar ne işe yaradığını falan biraz daha bilgi sahibi olmuş olabilirler. Şunu da şöyle koyalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle eğer kameramızı alacaksak ne için kullanacağız? Nasıl yapacağız? Bunun isterseniz bir kursunu alırsınız. İsterseniz kendi kendinize YouTube'dan veya başka profillerden öğrenebilirsiniz zamanla. Şimdi öncelikle iyi bir lens seçmemiz lazım. Bu üstünde gördüğümüz lens bizim arkadaşlar 18-55 lensi. Ben bununla beraber almıştım. Yani başlangıç için oldukça ideal bir lens. Dediğim gibi bu makine Nikon'un 18-55'i. 4, 5100 serisi. Ondan sonra kendi otomatik ayarları var zaten. Hiç ayar yapmadan kendi kendine otomatik olarak çekebiliyor. İşte lensimizi ayarlıyoruz. Şuradan açma kapama şeyi var. Ben buna tekrardan şey almıştım. Bir tane filtre almıştım. En azından ekran çizilmesin diye. Bu filtre muhakkak alın arkadaşlar. Zaten şu ön kısmını oluyor. Onu vida gibi çevirerek sokuyorsunuz. Daha sonra bu yani muhakkak filtreniz o şey olsun arkadaşlar. Bir koruma filtreniz olsun yani. En azından ekran çizmezsiniz. Çünkü ekran pahalı bunların şeyi. Mercekleri falan pahalı. Onun dışında şöyle bir açılır ekranı var.
Bu dediğim gibi 5100 100 serisi. Şurada görürsünüz D5100. Buradan ayarları, işte ekranları, her şeyi görebiliyorsunuz. Şöyle açalım, ben size bunları göstereyim. İşte şuradan ayarları falan yapabiliyorsunuz. Yani isterseniz 18 daha büyük, daha yakın. Bu 18-55 ne anlama geliyor? Yani belli bir aralıktaki değeri belli bir yakınlığa çekiyor. İsterseniz 18-105 alabilirsiniz. O daha uzaktakini daha yakına çekiyor. İsterseniz ben sürekli doğada uzak kuşları falan çekiyorum derseniz 70'e 200 falan var. Onları da tercih edebilirsiniz. Onu artık sizin fotoğraf çekmenize göre değişiyor. Ben bunu aldıktan sonra biz de normal amatör olarak kullanan zaten kişileriz. Bir tane 50, sanırım 50'likti. 52 milimetre 50 olarak geçiyor. 50 milimetre geçiyor. Sadece bir tane portre şey aldım. Bu da ne yapıyor arkadaşlar? Bunda sadece mesela portre, insanın yüzünü çekiyorsunuz. Ve şundaki çektiğinizle bundaki çektiğiniz arasında hakikaten dağlar kadar fark var. Sen sadece portre çekelim diye şu şeyi almıştım. Lensi almıştım. Dediğim gibi bu manuel ayarlıyorsunuz odaklamasını. Bunun şeyleri de var tabii. Otomatikleri falan da var. Bu bastığınız zaman denklemleri otomatik olarak ayarlıyor. Ben o zaman fiyatı daha uygun diye manuel olarak almıştım. Ama mesela bu şey otomatik. Kendi ayarlıyor odak uzaklığını falan. Şimdi gelelim makine seçiminde neye dikkat etmeliyiz? Arkadaşlar mümkün olduğu kadar makineyi bilindik firmadan garantili olarak almaya tercih edin. Çünkü neden? Her şeyini siz kullanıyorsunuz. Her şey sıfır. Pili olsun bilmem ne olsun. Adam gidiyor mesela ikinci elde pili zaten ölmüş oluyor. 3-5 sene sonra pil ömrü zaten bitiyor yani. Ondan sonra bunda ikinci dikkat edeceğiniz şey shutter sayı dediğimiz, yani fotoğraf çekme sayısı oluyor. Fotoğraf çekme sayısı aldığınız makine mümkün olduğu kadar düşük olsun arkadaşlar. Çünkü içindeki diyafram olsun, başka şeyler olsun zamanla yıpranıyor ve size hakikaten daha büyük masraflar açar. O yüzden aldığınız fotoğraf makinelerinde muhakkak shutter sayısı dediğimiz o fotoğraf çekim sayısı düşük olsun arkadaşlar. Ona dikkat edin. Faturalı varsa fatura almaya çalışın. Garantili varsa garantili almaya çalışın. Ama onun dışında sıfır alın. Gidip de bir bazen ilanlarda görürsünüz. Fotoğraf mesela fotoğrafçılar bir 10 bin, 20 bin fotoğraf çektikten sonra sürekli fotoğraflarını değiştirir. Çünkü niye? Makine yıpranmaya başlıyor. Eski performansını göstermiyor. O yüzden 10 bin, 15 bin, 20 binden sonra makine yavaş yavaş performansı düştüğü için bütün fotoğrafçılar bu fotoğraf makinelerini elden çıkarmaya çalışırlar. Bunlara aldanmayın arkadaşlar. Bir ikincisi mümkün olduğu kadar eğer alacaksanız video çekilmemiş fotoğraf alın. Bu da hakikaten makinenin özelliğini gittikçe bozan bir özellik. Video çekmek makineyle, çünkü bu makineler video makinesi değil arkadaşlar. Video çekmek için Kullanılıyor. Kimisi film çekiyor, kimisi bilmem ne yapıyor. Yani o makinelerden de genelde uzak durun arkadaşlar. Sadece fotoğraf çekilen, düzgün kullanılmış, toz kir kapmamış. Ben bile mesela şunun şeyini değiştirirken bazen mesela dışarıda değiştirmiyorum arkadaşlar filtrelerini. Evde değiştiriyorum tozsuz ortamda. Çünkü bunun açtığınız zaman tozlu ortam olduğu zaman içine o aynalara, diyafram kısmına toz kaçıyor. Bu da makineye zarar veriyor. O yüzden dediğim gibi biliyorsanız temiz, bildiğiniz, güvenilir bir ekipten alın makinenizi. Onun dışındakiler özellikle uzun pozlama çekilmiş, video çekilmiş makineleri tercih etmeyin. Dediğim gibi zaten iki tane şey var bu SLR makinelerde. Bir tanesi Nikon, bir tanesi Canon. Bunların da dediğim gibi iyi serilerini alın. Sizlere ömür boyu eğer sağlıklı, düşmeden, kırmadan kullanırsanız, toza, kire, soğuğa, sıcağa çok maruz kalmazsa siz uzun yıllar götürür. Ben makinemden memnunum. Yani o zaman almıştım bunu işte Nikon'un şeyi. Hakikaten yani her ihtiyacınızı görüyor. Yeri geliyor zaten otomatik pozlaması falan var mesela. Eğer güzel bir tripod alırsanız karşına geçtiği zaman 3 5 saniye, 10 saniye zamanlarla sizi çekiyor. Gayet görüntüsü net, net. Kalite olarak hakikaten ele gelen, oturan bir yapısı var. Çok büyük makineler almayın arkadaşlar. Çok büyük makine zaten sizi yoruyor. Yani eğer geziyorsanız böyle fotoğraf amatör amaçlı çekiyorsanız bu makineler sizin işinizi gayet görüyor. Bazıları şey alıyor mesela alt tarafa daha uzun poz çekilmek için ekstra batarya falan alıyor. Batarya alıyor. Onlara gerek yok. Zaten bu sizi yeterince idare ediyor. Ha, flaşör almanıza gerek yok mu? Gerek yok arkadaşlar. Zaten kendi flaşörü var zaten. Onlar kimler için? İşte düğün, dernek, o çekimleri alanlar için. Onları alabilir ama ilk başta onları almanıza gerek yok. Dediğim gibi 18-55, 18-105 ile başlayıp gayet güzel fotoğraflar çekebilirsiniz yani. Ben gayet memnunum. Dediğim gibi Nikon, Canon bunlardan şaşmayın zaten. İkinci elde alırsanız dediğim gibi o özelliklere bakın. Yani her türlü biliyorsunuz yani piyasada her türlü mal var. Önemli olan aldıktan sonra uzun yıllar kullanabilmek yani sağlıklı. Teşekkür ederim arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olarak destek verirseniz seviniriz. İyi çalışmalar, kolay gelsin.